Okay. Ben Semih, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. İnşallah bu sefer problemsiz olacak. Bilmiyorum. Update mi gelmiş lan? Neyse. Bu şeye de bir ara devam edeyim İngilizce kanaldakine de. Evet, bu bölüm ne yapacağım? Aa! Nether Core bölümü bugün. Ne oluyor lan? Ha doğru. Şeyler, hayvancıklar vardı mekanımızda. Şimdi efendim. Yani buna böyle bastırsam yankı yapar zaten. O yüzden şöyle kısabilirim sesleri. Evet efendim. Um, bu bölüm Nether Core yapacağız. Her şeyi berbat edebilir galiba. Daha hani Nether, yani Diamond topladığım bölümü kanala atmadım. Ha, bir açıklama yapayım mini. Her bölümde, her bölümün başında diyorum büyük ihtimal ama Five Nights at Freddy's hakkında on şey gelecek. Üç, üçüncü bölümü gelecek. Merak etmeyin. Ben sadece fazla meşgulüm hani anca geç bir saatte, şu an gecenin gördüğünüz gibi e, o sıfır çift sıfır otuz bir yani hani o kadar meşgulüm. Anca geceleyin girebilirim. Geceleyin de hani bilgisayar başına geçip Five şey hakkında o şey editi yapacak halde değilim açıkçası. Anca böyle bir yirmi dakika otuz dakika iPad'e geçiyorum. Oyun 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 First Hearthstone oynuyorum. Bu sefer Hearthstone oynamayayım dedim. Bir Minecraft bölümü daha çekeyim dedim. Hani bana ana bacı küfretmeyin lütfen. Lütfen. Salakların aklına buraya gelmek. Şeyi kapatmayı unutmuşum yuvarlağı. Okey. Ne alaka şimdi bu? Heh. Ne işime yarayacaksın? Kırmızı mantar bulduydum ve öldüydüm, doğru. Boşver. Ve o bölümü çekmediydi hatta falan. Girişte güzel şey dursun. Ha, ne güzel. İşte dekorasyon anlayışım bu benim arkadaşlar. Şimdi Nether Core yapacağız. Çakmak lazım onu yapabilmek için. Ya da yapmasam mı ya? Yani yapmasam mı derken bu bölüm yapmasam mı? Hani çünkü sonuçta hani belki bazıları şey falan diyecekti. Abi dur şimdi yapma, ne yapıyorsun falan. Nether Core'u çünkü tam hatırlamıyorum. Örümcek seni de evcilleştirebilsem yalan ne güzel olurdu. Neyse, envanterimi yapayım önce. Koyun gel. Bir tane de daha ineğe ihtiyacım var.
İnek bulmam lazım. Ha, inek orada var, tamam. Kocamanı koyayım şöyle. Tatlı, çok tatlı gözüküyorlar ya. Gel gel. Yani neyse ben seni alırım, şu ineği bir getireyim şuraya. Buradan atlarsan ölürsün ha. Bak böyle nazik nazik. İnek gel. Gel gel. Sen de mi geliyorsun? Gelin. Dur inek de gelsin. Gel. Gel kızım. Heh. Ya bu iki salak da gelecek. Nasıl geçeceğim ben şimdi? Kolay. Kokusunu alırlar mı buradan? Gelin bakayım şöyle. Sizi ben şuraya bir çit lazım. Sizi şuraya kapatabilmem için. Aa. Lan. Ne eksik? Allah'ım odun eksik. Ha lan bu ne? <laughs> Allah cezanı vermesin. Doğru. Baltam yok. Yanmıştı çünkü. Şu... Hayır. Şunu bozacağım. Amına koyan böyle işin.
Smoke weed every day falan. Bu arada sakinim şu an, kusura bakmayın. Ses falan çıkar. İttirme lan, ittirme salak. Dur lan dur. Allah'ın cezası. Çık lan önümden. Gel ha, ittirebilirim lan şey. Gelin gelin. Geliyorsunuz mu? İttiririm oradakiler. Oradakiler. Orada mısınız? Gelin lan. Gelin. Merhaba. Bak. Kardeşini buldum. Sevgilini ya da karını, kocanı, bir şeyini. Evet, ikişer tane oldular. Ben bundan zamanla kaçıyor, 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 kaçamaz. Kaçamaz. Anladın mı? Adam olacak. Tamam. Bunları bir yere kilitlemeye gerek yok ya. Sonuçta tarlaya erişemiyorlar. Gerçi sinir bozucu böyle dolu. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Gerçekten ne oyunun yapay zeka sistemi çok değişik. Evet, şimdi bir dakika. Ha, kovamızı bir yere koyduk mu? Yoksa yandı mı? Ha. Evet, yanmış. Sorun değil. Aa, şimdi ne bakıyorum? Şu Ay, lan bu değil. Iron'larımızı bir koyalım. Ee, sanırım üç tane yeterli olur. Ay. Bir saniye. Oturamadım. Odun. <laughs> Neyse. Yay. Yapalım. İhtiyacımız olur. Altın falan toplamış mıyım ben? Hayır. Sadece demir toplamışız. Babam videoyu sabotaj etti. <laughs> Neyse. Lan. Zaten açık olsa da geçemiyorlar galiba ama ben yine de kapayım. Ne olur ne olmaz, işini garantiye al derler bizde. Kılıç çekelim. Kılıç. Iron yok mu? Kılıcım. Neyse. Gece oluyor. Yemek toplayacağım da. Allah Allah Allah. Bu nasıl yemek? Kaç Semih. Geliyor mu? Dolanıyor.
Kapımızı örtelim. Uzaklaş buradan. İçeri girersen seni keserim. Hoppa. Ay, mekanımız güzel ya. Belki genişletirim, bilmiyorum. Günaydın koyun ve ineklerim. Oyun ne kadar şiddet dolu yahu. Ben hayatımda bu kadar şiddet dolu bir oyun görmedim. Gerçekten. En yemek. Evet, bu biraz şiddet doluydu açıkçası. Sen buna geliyor musun? Ha, sana seed lazım, dur. Aha, gel. Gel. Gel bakayım. Gel bili bili bili. Gel. Gel lan şuraya. Ha, buraymış. <laughs> Buraya gel. Senden bir tane daha olaydı elimde iyiydi. Ne güzel zıplıyorlar. Sen ikinciyi almaya, almaya gerek yok. Sen yumurtlarsın, ben yumurtayı kıra kıra çıkartırım bir tane daha senden. Gel. Sen de mi Brutus? Gel. Allah'ın cezası. Çıkma lan dışarı. Evet, ben şu tarafa doğru genişletmek istiyorum aslında. Ee, öyle evet yapalım. Ee, gerçekten maç benim açımdan e, bu arada Galatasaray yendi ya. Helal olsun. Bu videonun tarihini göstereyim de hangi şeyde yendiğimi anlasınlar. Yeni yendiğini Galatasaray. Gerçi taşmış burası daha çok ama um, taşa taşla gideriz. Bu çamur tarzı bir şey galiba. Ya da bunu ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan? Crafting table'ın üstüne niye çıkıyorsunuz lan? Poposunu ısıtıyor galiba. <laughs> Popo dedim. Ne kadar terbiyesizim. Tam taş bu. Kömür, ay topraktan tar o tarz bir şey zandım. Zandım yalnız. İşte sanmak yoktur. Bir dakika, şapşik mesaj attı galiba. Telefon ışığı yanıp sönüyor.
Neyse şapşa cevap verdik. Şimdi bir sonraki salak. <laughs> Ya dayak mı istiyor? Ne yapıyor bu? Git, git evladım buradan. Çık. İşimi yapmama mani oluyorlar. Patron. Patrona Halil isyanı. Ne güzel kazıyor ya. Bence bu oyunda da Nether portalı şey oyunundaki, yani normal Minecraft'taki gibi olmalıydı bence. In my opinion. Solid block. Aldım vallahi billahi. Şimdi dur çocuğum, ittirme beni. Şöyle koyayım. İki parmakla oynayacağım oyunu ya vallahi. Hmm. Yani Pocket Edition'da olmasa arkadaşlar benden Minecraft videosu gelmeyecek. Şu Spider'ı bulursam var ya. Buldum bile. Ne gitti neyse. Ne yapıyorsun lan? İn oradan. Yok, bunların böyle olması pek rahatsız edici. O yüzden ben bunları koyacağım. Yerleştireceğim. Kapatacağım. Ve şu tarafa doğru kazayım da bari. Mekan yalnız hafiften gözlem evine benzedi galiba. Gözleme evine. <laughs> Göz. Bu ne lan? Blokların gölgesi. Taşın içinden geçen gölge. Ne mutluluktan zıpladı şerefsiz. Niye şerefsiz dediysem. Vay pezevenk amına kodum. Lan dur bir dur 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 dur. Çık. Anlaşamadık. Hmm. Bir dakika. Buradan yapmam lazım. üç bir iki üç. Fazladan yapmışım o zaman. <laughs> Salak. Ee, Bir adım ileriye alalım o zaman. Mı? Alalım mı Arap kız? Ne Arap? Ne? Neyse. Bir şey olmaz canım. Kapı. Yapalım. Kapı. Kutsal ve kapı. Okey. Gelin bakayım. <laughs> Tavuğu da ittiriyorlar. İttiremiyor, ittiremiyorlar. Heh. Gel. Durun. Sakin durun. Merak et. Allah'ın cezası. Sizin geçeceğiniz yolu. Gel. Buraya gel. Bak. Elimde ne var? Gel. Zombi inekle. Allah'ın cezası tavuk. Dur. Durun şurada. Bu tavuk buradan. Sorun değil. Gel. <laughs> Dünden lan oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Bak elimde ne var? Gel buraya. Gel. Allah'ın cezası şuraya çık. Geri zekalı. La beyinsiz. Ne yapıyorsun lan? Mutluluktan havalara uçtu. Gel. Bak gel. Heh. Heh. Aferin. Çık. Oh be. Geçemiyoruz değil mi? Yumurtladı ne güzel. Salak ya. Gidiyordu farma az daha. Eşeleyecekti şeyleri. Hı. Tavuk nerede lan? Ha orada. Yakala. Yine attım. Aa. Neyse. Video kayıt programı arada aa on yedi dakika olmuş. Bitirmem lazım. Boş bir bölüm oldu. Kusura bakmayın. Bari duyurular yapayım da en sonunda. Boş olmamış olsun. Şimdi video kayıt programı biz normalde geçen gündü galiba. Mehmet'le hak, e, imtihan Hearthstone imtihan, imtihanını çekmeye çalıştık. Ee, yani Kutsal oyun, Kutsal Hearthstone'un imtihanını çekmeye çalıştık ancak bir saniye şapşik yazdı.
Ee, ne diyordum? Kutsal'ın oyunla imtihanını, yani Kutsal'ın Hearthstone'la, Hearthstone'la imtihanını çektik. Ancak ya da çekiyorduk. ellinci dakika falan da herhalde videonun. Soğu T V niyeyse kendi kendini kapatma ihtiyacı duydu. Bazen böyle hatalar yapıyor. Beta'da, alfa'da olduğundan tabii şaşmıyorum ama yani kusura bakmayın. Normalde videomuz vardı ama gelmeyecek <laughs> maalesef. Ee, neyse bunu koyarım falan işte, hani kanal videosu, videosu kalmasın diye bunu koyayım dedim. Hakkında on şey serisi hakkında on şey çekiyor falan. <laughs> Hakkında on şey serisi için bir şey diyemiyorum. Hani bir Minecraft hakkında on şeyin metni hazır. O yüzden onu çekebilirim. Çünkü daha şeyin, e, F N A F'ın araştırması tam değil ve şeyini de yapamadım. Metnini de yazamadım. Bu yüzden o ha-, video hala gelmiyor. Kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde getirmeye çalışacağım. Ancak hani okul var biliyorsunuz, hani üniversiteye gideceğim. Sonra işte okulun sınavları falan filan var. Sonra Level dergisinde çalıştığımı birçoğunuz biliyorsunuz. Ee, böyle işte. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sayın seyirciler. Ben Semih ve okumu yerden aldım. Ve ben Semih ve Semih kaçar diyorum ve burada da videoyu bitiriyorum. Ayrıca yapmak istediğim, e, başka duyurular da var ama onlar için bir tane vlog çekeceğim. Hem de mutfakta. <laughs> Bay bay.